Buradan hareketle geçen yıl yine buradaki söyleşide dedim ki başınıza geçireceklerinizin soy ve neseplerini iyi araştırınız. Atatürk'ün bu sözünü duymuş muydunuz diye sordum. Ortaokulda, lisede, üniversitede niye öğretilmediğini de sordum. Üniversiteden sonra özel araştırmalarla öğreniyoruz bunu. Tabii ki ben burada Mustafa Kemal Atatürk Bozkurt Paşa'nın söylediği sözü tam olarak değil, manasını söyledim ve günümüz Türkçesiyle söyledim. Başınıza geçireceklerinizin soy ve neseplerini iyi araştırın. Öyleyse itirazlar var. Atatürk'ün böyle bir sözü yok ve bunu bana söyleyen doçentti. Dedim sen Nutuk okudun mu? Okudum dedi. O zaman dedim İkinci İnönü Savaşı'yla Londra Konferansı safhasını okudun mu Nutuk'ta? Orada aynen şöyle söylüyor. Okuyayım size. Muhterem milletime şunu tavsiye ederim ki, sinesinde yetiştirerek başının üstüne kadar çıkaracağı adamların kanındaki, vicdanındaki cevher-i asliyi çok iyi tahlil etmek, dikkatinden bir an feragat etmesin. Şimdi benim günümüz Türkçesi özellikle gençleri hedefleyerek başınıza geçireceklerinizin soy ve neseplerini iyi araştırın dedi Atatürk dediğimde bir sahtekarlık mı var bende? Daha anlaşılır olmak. Günümüz paradigmalarıyla anlatmak. Bunu sahtekarlık gibi niteleyenler oldu bunu bana. Ve bunu kendisini büyük Atatürkçü gibi niteleyenler söyledi bunu. Şimdi buradan hareketle. Demek ki o zaman çok şeylere vakıf değiliz. Etiketlere vakıfız. Kitap kapaklarına vakıfız. Kitabın içeriğine bakarak değil, arka kapağına bakarak satın alan bir toplumun kitabın içeriğini biliyorum numarası yapması ne kadar doğru?